Evet, birazdan izleyeceğiniz görüntüleri kendi yerinize koyun.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası Doğu Afrika Uganda'dayız. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan bu bölgedeki Müslüman kardeşlerimiz için cami inşaatlarımız devam etmektedir. Camiye geldik. Bu camideki köydeki Müslüman kardeşlerimiz için inşallah sizin desteklerinizle birlikte yepyeni bir cami inşaat edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok kötü durumdadır. Burada yaklaşık bin kardeşimiz yaşamaktadır ve bu küçük camide namaz kılamıyorlar. İnşallah daha sizin desteklerinizle birlikte daha büyük bir cami ve iyi durumda olan bir cami inşaat edeceğiz.
Siz hiç Türkiye'de, İslam ülkelerinde bu şekilde bir mescit gördünüz mü? Oradaki insanlar yeter ki ibadetlerini yerine getirsin diye çamurdan bir mescit yaptılar. Orada namazlarını kılıyorlar. İnşallah sizlerin vesilesiyle orada yeni bir güzel mescit inşa edeceğiz. Afrika'nın Uganda ülkesinde Hristiyan misyonerler en güzel kiliseler yapmaya çalışıyor. Neden bizim güzel mescidimiz olmasın? Az önce gördüğünüz mescidin yerine çok güzel bir mescit inşa edeceğiz. Bir hisse bedeli şu anda beş yüz ve bin T L. Mescidin tamamının maliyeti yüz yirmi bin T L. İnşallah sizlerin sayesinde bu mescidi bittikten sonra videosunu hep beraber paylaşacağız inşallah.